Merhaba arkadaşlar, bugün yağlar konusuyla birlikteyiz. Canlıların temel bileşenlerine devam ediyoruz. Canlıların yapısında bulunan temel bileşiklerden inorganik bileşikleri görmüştük. Organik bileşiklerden ise karbonhidratları önceki dersimizde işlemiştik. Şimdi yağlarla birlikte devam ediyoruz. Yağlar canlıların temel besinlerinden biridir. Karbon, hidrojen, oksijen atomlarının birleşmesiyle oluşur. Diğer bütün organik olan bileşikler gibi. Bazı yağlarda fosfor ve azot gibi atomlar da bulunabilir. Ayrıca yağlarda hidrojenin oksijene oranı karbonhidrat ve proteinlere göre daha yüksek olduğu için bu hidrojen bağlarının yıkımıyla ne olur? Solunumla parçalandıklarında daha fazla enerji açığa çıkar. Diğer organik moleküllerden farklı olarak yağların ortak bir monomer çeşidi yok. Örneğin yağlardan sonra proteinleri göreceğiz. Proteinlerde ortak bir monomer çeşidi nedir? Hepinizin bildiği gibi amino asitlerdir. Yağlar suda çözünmeyen ya da çok az çözünen moleküllerdir. Yalnızca kloroform, benzen, eter ve aseton gibi organik çözücülerle çözünebilirler. Biyolojik açıdan önemli olan yağlarımız var. Yağ asitleri, trigliseritler, yani üçlü yağlar, fosfolipitler ve steroidlerdir. Yağ asitleriyle başlayalım. Yağ asitleri uzunlukları ve karbon atomları arasındaki bağların tek ya da çift olmasına göre doymuş ve doymamış yağ asitleri şeklinde ikiye ayırıyoruz. Doymuş yağ asitleri karbon atomları arasında tek bağ bulunuyor arkadaşlar. Bu tek bağ bulunan yağ asitlerini biz doymuş yağ asidi diyoruz. Bu moleküllerdeki karbon atomları tamamen hidrojene doymuş. Bu yüzden bunların molekül yapısını biz bozmadan, iskelet yapısını bozmadan herhangi bir şekilde hidrojen atomu ekleyemeyiz. Doymuş yağ asitleri çift bağ içermediğinden düz zincir halindedir. Örneğin palmitik asit. Şekilde de gördüğünüz gibi palmitik asit arasında karbon atomları arasında tek bağ görülmekte ve bu tekli bağlardan dolayı palmitik asit doymuş bir yağdır ve düz bir zincire sahiptir. Doymamış yağ asitleri arasında ise çift bağ vardır arkadaşlar. Bu moleküllerin atomları hidrojene doymamıştır. Çift bağ içerdiğinden dolayı düz zincir yerine dallanmış bir yapı gösterir. Bazılarının yapısında bir tane çift bağ bulunurken mesela oleik asit, bazılarının yapısında iki tane çift bağ bulunur. Şekilde gördüğünüz gibi linoleik asitte iki tane çift bağ var karbon atomları arasında ve dallanmış bir yapı göstermiş. Bizim vücudumuzda sentezlenemeyip besinlerle beraber alınması zorunlu olan yağ asitleri var. Biz bunlara temel ya da esansiyel yağ asitleri diyoruz. Mesela omega 3, omega 3. Omega 3 nerede var arkadaşlar? Balıkta özellikle omega 3 Bakımından zengin. Omega 6 ise et, yumurta veya bitkisel yağlarda daha çok bulunan bir yağ asidi. İkinci yağ çeşidine geldiğimizde trigliseritler ya da nötral yağlar. Canlılarda en fazla bulunan yağ çeşidi. 3 molekül yağ asidi ile 1 molekül gliserolün ya da gliserinin ester bağları ile bağlanması sonucu oluşuyor. Bu reaksiyon sırasında ise 3 molekül su açığa çıkıyor arkadaşlar. Dehidrasyon sentezi zaten neydi biz biliyorduk? Su açığa çıkan sentezdi. Burada da gördüğünüz gibi trigliserit nötral yağ sentezini görüyorsunuz. Bir gliserolle 3 yağ asidi birleşmiş ve bir yağ 3 tane de 3 molekülde su oluşmuş. Nötral yağlar içerdikleri yağ asidi çeşidine göre doymuş ve doymamış yağlar olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar bunlarda da. Doymuş yağlar, doymuş yağ asidi içeren yağlara biz doymuş yağlar diyoruz. Bu yağlar hayvansal kaynaklı ve oda sıcaklığında katıdır. Tereyağı, kuyruk yağı, iç yağı doymuş yağlara örnektir. Doymamış yağlarsa yağ asidi içeren, doymamış yağ asidi içeren yağlara biz doymamış yağlar diyoruz. Bu yağlar ne? Bitkisel kaynaklı ve oda sıcaklığında sıvı halde. Ayçiçek yağı, mısır yağı, soya yağı, zeytinyağı gibi yağlar doymamış yağlardır. Not olarak şunu düşelim arkadaşlar. Bitkisel yağların karbon atomları arasında çift bağ var. Bu çift bağdan biri koparılıp yerine hidrojen bağlanmasıyla margarinler elde ediliyor. Bir nevi bitkisel yani doymamış olan yağ hidrojen eklenerek doyuruluyor ve margarin elde ediliyor. Margarinler trans yağlar olarak geçiyor ve halk arasında kötü olarak bilinen kolesterol yani LDL seviyesini arttırıyorlar arkadaşlar. LDL'yi biz şu şekilde kodlayabiliriz. Lanet kolesterol LDL yani kötü huyludur ve margarinler bunun seviyesini arttırır. İyi olaraksa bilinen kolesterol HDL'dir. Yani hayırlı olarak biz söyleyebiliriz. Seviyesini ise azaltıyorlar. Bu nedenle koroner kalp damar hastalıkları riskini margarinlerin arttırdığı da bilinmekte. Fosfolipitlere geldim. Fosfolipitler hepinizin bildiği gibi ne? Hücre zarının temel bileşeni. Proteinlerle beraber hücre zarını oluşturuyorlar. Trigliseritlerden farklı olaraksa bir gliserol molekülüne ne olmuş? İki tane yağ asidi bağlanmıştır. Gliserole bağlanan üçüncü grupsa neydi? Negatif yüke sahip bir fosfat ve azot içeren bir bazdan oluşuyordu. Biz buna kolin tabakası adı veriyorduk. Bir fosfolipid molekülü suyu seven hidrofilik bir baş ile suyu sevmeyen hidrofobik iki kuyruktan oluşuyor arkadaşlar. Filik seven demek, fobik korkan, kaçan, sevmeyen anlamına geliyor.
Bu yüzden suya bırakılan fosfolipitler kendiliğinden bir araya gelerek farklı yapılar oluşturabiliyorlar. Miseller yani bir yağ damlacığı ve hücre zarındaki çift tabakalı fosfolipitler bu duruma örnek olarak verilebilir. Şekilde de gördüğünüz gibi misel bir fosfolipid damlacığı yani yağ damlacığı olan miselin enine kesitini görüyorsunuz. Hidrofobik kuyruk ve hidrofilik baştan oluşmuş. Yine çift tabakalı fosfolipid neyde var? Hücre zarında var. Ve bu şekilde hücre zarına ne sağlanıyor? Bir akışkanlık, bir yapı oluşumu sağlanıyor. Steroidlere geldim. Steroidlerin yapısında 4 karbon halkası ve onlara bağlı halde çeşitli işlevsel yan gruplar var. Hücre zarının yapısına katılarak ne yapıyor? Hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını arttırdığını biz biliyoruz. Ayrıca sinir hücrelerinin zarında yalıtımı sağlıyor veya bazı hormonların yapısına steroidler katılıyor. Dişi eşey hormonu olan östrojen ile erkek eşey hormonu olan testosteron mesela steroid yapılı. Ya da böbrek üstü bezinin korteks hormonları olan kortizol ve aldosteron da yine steroid yani yağ yapılı hormonlardan. Vücut tarafından D vitamini yapımında ise yine steroidler kullanılıyor arkadaşlar. Adek vitaminleri bildiğiniz gibi nedir? Yağda çözülen vitaminlerdir ve D vitamini de bizim güneşten aldığımız derimizde ne oluyor? Provitamin D, D vitaminine dönüştürülüyor ve yağlar sayesinde ne oluyor? D vitamini sentezi gerçekleştiriliyor. Kolesterol hayvan hücrelerinin zar yapısına katılan bir steroid olup bitkisel hücrelerde bulunmuyor. Bunu da istisnai bir bilgi olarak bilelim arkadaşlar. Kolesterolün yapısını görüyorsunuz şekilde. En önemli steroidlerden biri olduğunu söyledik. Hayvan hücrelerinin zar yapısına katılıyor ve ona bir ne sağlıyor? Yapı bütünlüğü sağlıyor. Omurgalı hayvanlarda eşey hormonları dahil birçok steroid, kolesterol hormonu kolesterol molekülünden sentezlenir diye söylemiştik. Yağların canlılar için önemine gelecek olursak, ne dedik biz? Parçalandıklarında hidrojen bağı çok olduğu için çok yüksek enerji verir demiştik. İçerdikleri enerji miktarı protein ve karbonhidratların verdiği enerji miktarının 2 katı kadar. Hücrelerde oksijenli solunumla parçalandıklarında bol miktarda enerjiyle beraber ne açığa çıkarıyor? Metabolik su açığa çıkarıyor. Bu yüzden de zaten kış uykusuna yatan hayvanlar mesela ayı ya da göçmen kuşlar, ördek, çöl hayvanları, deve yağ depoluyor arkadaşlar. Bu şekilde de su ihtiyacını karşılıyor. Hücrenin yapısına katıldığını zaten biliyorsunuz. Hücre zarında özellikle Glikolipid ve fosfolipid gibi yağlar bulunuyor. Hepinizin bildiği gibi. Steroidler hormon ve vitaminlerin yapısına katılarak düzenleyici görev görür. Vitamin neydi? D vitamini. Hormon neydi? Eşeysel hormonlar genellikle steroid yapılı. Soğuk bölgelerde yaşayan hayvanlarda ise balina ve kutup ayısı gibi deri altında birikerek ne yapıyor? Isı kaybını engelliyor, yalıtım sağlıyor. İç organların etrafında biriken yağlar organları mekanik darbelere karşı koruyor. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Ayrıca kuşlarda uçmayı kolaylaştıran bir adaptasyon olarak da yağ depolanır. Bunun iki sebebi var. Birincisi enerji ve su ihtiyacını karşılamak. İkincisi ise yağın yoğunluğunun az olmasından dolayı hafif olmasıdır. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.